Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir modelle karşınızdayız. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana abone olan bütün arkadaşlarıma abone oluyorum. Yorum ve beğeni yazan bütün arkadaşlarıma da kanallarına girip tek tek yorum ve beğenimi yazıyorum. Şimdilikten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Modelimiz şu, yazmamız şu şekilde. Kahve, krem, çiçekleri de turuncu ve mor. Bir de krem kullandım. Şu renklerden yapacağım inşallah. İplerimin markası Altın Başak. Modelimi de şu şekilde yeşiline başlamıştım. Bu benim siparişim arkadaşlar. Komşum Hacer'in siparişi, ona yapıyorum. Güle güle iyi günlerde kullansın. Modelimize başlayalım. iki, dört, altı. altı tane zürafa yapmıştım. iki tane daha zürafa yapıyorum. Toplamda sekiz zürafa oldu. En son zürafaya dönüp ipimi sabitliyorum. Oluşturduğum yuvanın içine iki tane kiprik yapıyorum aynı boyutta. Bir tane de kiprik biraz uzun yapıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Araya tekrardan dört tane zürafa yapıyorum. bir, dört tane zürafa yaptım. En son zürafaya tekrar dönüp ipimi sabitliyorum. Ve şu uzun kipriğe ipimi sabitliyorum. Düğümümü atıyorum. Şu şekilde bir dağ oluşturduk. Aynı kipriğin içine bir tane de küçük kiprik yapıyorum.
Ve geri dönüyorum. İpimi dümdüz bir şekilde gevşek bırakmadan aynı iki ipim aynı hizada olacak şekilde ayarlıyorum. <clears throat> Aynı yuvanın içine iki tane de kiprik yapıyorum. Ve bu aramıza sekiz tane zürafa yapıyoruz. sekiz tane zürafa yaptık. En son zürafaya dönüp ipimi sabitliyorum. Ve buraya iki tane aynı boyutta kiprik yapıyorum. Bir tane de onlardan biraz uzun kiprik yapıyorum. Ve bu araya dört tane zürafa yapıyorum.
dört tane zürafa yaptık. En son zürafaya tekrardan dönüp şu uzun kipriğe çarpaz bir şekilde ipimizi bağlıyoruz. Bir tane küçük daha oluşturduk ve aynı yere bir tane de kiprik yapıyoruz. Ve tekrar ipimizi gevşek bırakmadan dümdüz bir şekilde yuvanın içine dönüyoruz. Aynı yuvanın içine iki tane de kiprik yapıyoruz. Ve buraya tekrardan sekiz tane zürafa. Ben yeşilimi burada bitireyim. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Ara yeşilimiz şu şekilde. sekiz tane zürafa. Modelimizi uyguluyoruz ve tekrardan sekiz tane zürafa. Ben çiçeğime de başlayayım. İpimi kısa tutuyorum. Şu oluşturduğumuz yuvanın içine turuncu ipimi sabitliyorum. Bir tane kiprik yapıyorum. Geri dönüp kipri, kipriğin tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar yuvanın içine dönüp ipimi hafif bombeli bir şekilde bırakıp parmağımla sıkıştırıp düğümümü atıyorum. Bir tane daha kiprik yapıyorum. Kipriğimin tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve yuvanın içine de dönerken ipimi bombeli bir şekilde ayarlayıp parmağımla sıkıştırıp düğümümü atıyorum. Bir tane daha kiprik.
İpimi kipriğin tepesine düğümlüyorum ve yuvanın içine dönerken bombeli bir şekilde düğümlüyorum. Toplamda beş tane yapacağız. dört tanesini yaptık. Bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, beş tane yaptık. İplerimizi, fazla iplerimizi keselim. Altta yürüttüğümüz ipimizi de keselim. İpimizi altta yürürt, yürütürken hiçbir şekilde belli olmuyor. Arka tarafını da göstereyim. Yakmamıza da gerek kalmıyor. Şu şekilde ütüsüz bile harika duruyor modelimiz. Diğer renklerimi de ben yapıp tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, ben diğer renklerimi de şu şekilde yaptım. Krem, lila ve turuncu olarak modelim de şu şekilde oldu. Eğer bunun fiyatını da merak ediyorsanız yazması karşıdan, malzemesi benden, yetmiş beş T L'ye müşteriye yapıyorum. Güle güle iyi günlerde kullansınlar.